Çok bilmiş konuşuyorum ben. Herkese merhaba arkadaşlar. Yıllar evvel YouTube'da topluluk sekmemin açıldığını fark edip oradan bir soru cevap videosu yapacağımı ve bana soru sorabileceğinizi yazmıştım. Aynı zamanda Instagram'dan da böyle bir post atmıştım. Bu tarz videoların bir parçası olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayınız. Bu postları atarken aslında bayağı korkmuştum <laughs> kimse soru sormaz diye ama çok güzel sorular aldım. İlk defa soru cevap videosu çekiyorum. Bakalım nasıl olacak. Tiyatrodan bir arkadaşım sormuş. Şu anda nasıl hissediyorsun? Ne hissediyorum? Şu an biraz heyecanlı hissediyorum. Bu videoyu sonunda çekebildiğim için mutlu hissediyorum. Çünkü bugün aslında çok üşendim ve videoyu gündüz çekecektim. Akşam oldu aslında. O yüzden kendimi suçlu hissediyorum biraz. Biraz kaygılı hissediyorum. Çünkü ilk defa soru cevap videosu çekiyorum ve sorulara vereceğim cevapların faydalı olacağını umuyorum. Onun dışında şu ışık gözümü çok rahatsız ediyor. Biraz sinirime dokunuyor. Öyle hissediyorum yani. Neden psikolog olarak çalışmıyorsun bir yerde? İyi bir yerde de eğitim aldın. Psikoloji lisans derecesiyle psikolog olarak çalışamıyorsunuz. En az bir yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Türkiye'de bazı kurum ve kuruluşlar psikolog çalıştırmaları gerektiği için sizi sözde psikolog olarak işe alabiliyorlar. Vakıflar falan oluyor genelde bunlar. Bunu ben etik bulmuyorum. Benim hani birine tedavi uygulayabilecek bilgim yok henüz. Onun dışında kariyerimle ilgili başka planlarım var. Bununla ilgili duyurularımı yakın zamanda veya uzak zamanda paylaşacağım sizlerle. Şu ana kadar çekerken en çok eğlendiğin video. Depresyondayken neler giyiyorum videomu çekerken bayağı eğlenmiştim. Şuraya bir yere bırakıyorum. Siz de izleyin ve eğlenin. Şu anki bilginle üniversite seçecek olsan hangi ülkede ne okurdun? Bilmeyenler için ben Kanada'da York Üniversitesi'nde %100 burslu olarak psikoloji okudum. Onunla ilgili bir videom var. O da burada. Şu anki bilgimle bölüm seçecek olsam üniversitede psikolojiyi yan dal veya çift ana dal olarak okurdum. Ana dal olarak da herhalde tiyatro veya müzikal tiyatro okurdum ya da müzik okurdum. Kedini görebilir miyiz demiş. Hemen getiriyorum. Kuş mu oldun sen? Ha benim bebeğim. Oh, oh, oh. Arkadaşlar kedim tam bir bebek. Böyle 1,5-2 yaşında bir çocuk gibi yani. Seni görmek istiyorlar. Hı? Oh benim bebeğim. Böyle göbüşlerini bile sevdiğiyor. Baksana şuna. Göbeklerini bile sevdiğiyor. Gır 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 gır. Hı. İncen mi? Çıkmak mı istiyorsun? Gel. Çok uysal bir hayvan ya. Gerçekten kendimi o kadar şanslı hissediyorum ki. Çok böyle şefkat dolu yani. Böyle kendini sevdiriyor, size geliyor. Çok insan canlısı. Yabancılara bile gider yani. Bayağı zor bir soru. Demiş ki kendi gençliğine ne tavsiye verirdin? Aslında bununla ilgili ayrı bir video çekebilirim ama şu an aklıma gelenler kalbinin sesini dinlemesini söylerdim. Kaygı, üzüntü, değersizlik hissi, terk edilme korkusu, reddedilme korkusu. Bunları hissetmemek için savaşmamasını, tam aksine Bunları hissetmesini, duygularını hissedebildiği için çok şanslı olduğunu kendine hatırlatmasını isterdim. Kendisinin yaşadığı bir sürü kaygının başka insanlarda da olduğunu ve bu yüzden yalnız olmadığını bilmesini isterdim ve kendini geri çekmekten ziyade insanlara daha çok açılmasını tavsiye ederdim. Daha çok risk almasını tavsiye ederdim. Pratik olarak bir tavsiye verecek olursam da anda kalmak için çabalamasını, farklı meditasyonlar denemesini tavsiye ederdim kesinlikle. Münevver demiş ki, sormak istediğim şu, ben MD'yi bırakmak istemiyorum. Çünkü bırakırsam çok yalnız kalacağımı düşünüyorum. Bir de bir şeyleri içime atmama gerek kalmıyor. Birine anlatamayacağım şeyleri anlatabiliyorum. Sence bırakmalı mıyım yoksa devam mı? Senin için şu soruyu sorma tarzından anlıyorum ki aslında bırakmak istemiyorsun. Zaten kendin de söylüyorsun. Ve benim şey dememi istiyorsun gibi geliyor. Bırakma. Ama bana soracak olursan bırak. Çünkü bir sorunun olduğunda bunu insanlara anlatabiliyor olmayı, yargılanmadan birileriyle paylaşabiliyor olmayı gerçek hayatta da yapabilirsin. Bazen zor olur o söylemek istediğin şeyleri söylemek, paylaşmak istediğin şeyleri paylaşmak. Bazen yanlış insanlarla paylaşırsın, kalbin kırılır, hata yaparsın. Ama gerçek hayatta da seni yargılamadan dinleyecek, değer verecek, senin onunla paylaşmak istediklerini o da seninle paylaşacak. Beraber hayal kurabileceğin ve bunları gerçekleştirebileceğin insanlar var. Yani bırakmanın çok zor olduğunu biliyorum. Çünkü hayal dünyasında bunu başarmak çok kolay. Her seferinde kendi dünyana kaçmaktansa bunların gerçek dünyada da var olduğunu ve senin bu şeyleri hak ettiğini bil ve hayatını ona göre yaşamaya çalış diyorum ben. Bende MD var fakat doktorlara bir türlü bu durumu anlatamıyorum. Kimi bilmiyor, kimi de öyle bir şey yok diyor. Ama 2 gün sonra beyin EEG'si çektirmemi istediler. Bir sonuç çıkmayacağını biliyorum ama bir yandan derslerime de hiç odaklanamıyorum. Sürekli hayal kuruyorum. Önümde sınavlar var. Bunlarla nasıl başa çıkabilirim? Ya da MD başarımı etkiler mi? Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim sorduğun için. Sorunun başındaki doktorlar bilmiyor kısmıyla ilgili benim de <laughs> şikayetim var yani. Bununla ilgili tavsiyem şu. MD ile ilgili bir doktora mı gitmeye karar verdiniz? Eğer özel bir muayenehanede bir psikoloğa gidiyorsanız kendilerine mail atıp ya da işte o muayenehane ile arayıp görüşüp kendiniz de maladaptive daydreaming olduğunu, o hocanın bu hastalarla çalışıp çalışmadığını ya da size yardımcı olup olamayacağını sorabilirsiniz. Eğer bir hastaneye gidiyorsanız ve doktorla böyle bir iletişim kurma şansınız yoksa direkt maladaptive daydreaming ile ilgili temel bilimsel makaleleri bulup bunları print edip bir dosyanın içine koyup bir fikri yoksa alıp kendisinin önüne koyup bilgilenmesini sağlayabilirsiniz bence. Tabii hani bu doktorun işi ve bilmesi lazım. Aynı zamanda toplumun %6'sını etkileyen bir şey burada ve %6 hiç küçük bir sayı değil. Biraz sizin ona yardımcı olmanız gerekiyor. Bence çok da kötü bir fikir değil yani. Hem benim için faydalı hem de onun gelecekteki hastaları için faydalı. Neden olmasın? Bu benim işim değil, işte nasıl bilmiyorlar deyip doktorları suçlamaya gerek yok. Onlar da insan ve bilmiyor olabilir. Özellikle resmi olmadığı için Türkiye <laughs> şartlarında doğal karşılıyorum yani. Sorunun ikinci kısmında da önümde sınavlar var. Bunları nasıl çalışabilirim ya da MD benim başarımı etkiler mi diye bir soru sormuşsun. Buna benzer çok fazla soru aldım. Ben kendim MD ile nasıl ders çalıştığımla ilgili bir tane video çekip koydum. Videoda temel olarak vermek istediğim mesaj şuydu. Bir disipline sahip olmak çok önemli. Bu maladaptive daydreaming'i bırakın demek değil. Ben de asla bırakmadım ama hayatınızı ona göre düzenlemeniz ve kendinize sistematik bir şekilde ders çalışabileceğiniz bir alan oluşturmanız gerekiyor. Bunu yapmak sizin elinizde. Yani şey olmayacak arkadaşlar ne yazık ki. Bir gün kalkıp da bir daha maladaptive daydreaming yapmadığınız ve müthiş bir motivasyonla o dersin başına oturup çalıştığınız bir gün olmayacak. O günün olması için sizin kendinizi bir süre zorlamanız gerekiyor. Ve artık vücudunuzun belli saatlerde kalkıp ders çalışıp kafanızın belli saatlerde belli şeylere odaklandığı bir zihinsel rutin oluşturmanız gerekiyor. Ondan sonra motivasyon geliyor zaten. Ve bu zor bir şey. Ne yazık ki sihirli bir formül yok. Şu meditasyonu yap, şu ilacı kullan, şu doktora git. Bunlar tabii ki de size yardımcı olur. Özellikle maladaptive daydreaming'i tetikleyen depresyon, kaygı, yaşadığınız bir travma, böyle şeyleriniz varsa zaten gidin yani doktora. Ama ders çalışmak istiyorsanız oturup ders çalışmak zorundasınız. Eğer başarılı olmak istiyorsanız, kafanızda kendinizi gördüğünüz bir yer varsa, girmek istediğiniz bir okul, yapmak istediğiniz bir meslek varsa bunu zaten yaparsınız. Sence MD yapan biri YKS'de başarılı olabilir mi? Tabii ki de. Tabii ki de başarılı olabilir. MD yapan biri olarak ben kendimde şöyle bir sorun gözlemliyorum. Aynı zamanda kaygı ve depresyon yaşayan biri olarak da. Bir yandan istiyorum ki hayatımın bütün kontrolü benim elimde olsun, her şeyi kontrol edebileyim. Bir yandan da zaten bunun böyle olduğu gerçeği, yani zaten hayatımın kontrolünün benim elimde olduğunu bilmek, bütün hataları da benim yapacağımı bilmek, bütün yaşayacağım güzel şeyleri de benim seçimlerimle yaşayacağımı bilmek aslında beni inanılmaz korkutuyor. Şey hissini çok iyi biliyorum yani, ya başarılı olamazsam diye oturup da bir şeylere çalışmamayı, oturup depresyonlara girmeyi, oturup kaygılanmayı, oturup hayal kurmayı, onu çok iyi biliyorum ama denemezsem hiç olmayacak. Maladaptive daydreaming olup da bu videoyu izleyen arkadaşların alacağı şeyin şu olmasını isterim bu videodan. O kontrolün kendi elinizde olduğunu bilin. Zaten bir karar alıp kendinize bir yol çizip de o yolu takip edebildiğinizi görebilmek sizi zaman içinde o kontrolün sizde olduğuna inandıracak. Ama bir not düşeyim, şöyle de bir şey var yani, hani hayatta bazı şeyler şanstır. Bazen denersin gene de olmaz. Sonra tekrar denersin gene olmaz. Tekrar denersin gene olmaz. Bazen bambaşka bir yere varırsın. Ama hiç denememekten iyidir. Ne kadar konuştum bu videoda ya. Gerçekten nasıl editleyeceğim acaba? Gamze Z Demiş ki Gamze beni hep takip ediyor, biliyorum bu arada. Bazı kişiler her videomun altına yorum yapıyorlar ve gerçekten çok teşekkür ederim yani. İnanılmaz iyi hissediyorum o yorumları gördüğümde. Demiş ki Toronto'ya nasıl gittin ve dilini nasıl geliştirdin? MD yüzünden gerçek ilişkilerden uzaklaşmaya ve iç dünyama kaçmaya başladım. Bunu nasıl atlatırım? Toronto'ya nasıl gittim ve dilimi nasıl geliştirdim? Kanada'da psikoloji okumak için nasıl %100 burs aldım diye bir video var. Onu paylaşıyorum. Orada dilimi nasıl geliştirdiğimi anlattım. İngilizce eğitim veren bir lisede okudum. O yüzden gittiğimde hani dilim oldukça iyiydi ve sonra orada sürekli insanlarla konuşarak geliştirdim. Nasıl gittiğime gelince de kısaca üniversitenin sitesine girip ne istediklerine bakıp dokümanları toplayıp başvuruyorsunuz. Öyle gittim yani. O videoda daha detaylı anlattım. İç dünyaya kaçmaya gelince, eğer iç dünyana fazla kaçıyorsan o zaman iç dünyana kaçamayacak durumlara sok kendini. Yani farklı etkinliklere katılmayı dene. Yeni hobiler edin ve şunu da kabul et. Bazılarını sevmeyebilirsin. Bazen tanıştığın insanlardan önce hoşlanabilirsin, sonra ay bu ne ya deyip bırakabilirsin. Yani cayma hakkın var. Ama kendini dışarı atman gerekiyor. Burada iç dünyandan da tamamen kaçman gerekmiyor. Öyle bir şey yok. Sadece daha dengeli bir şekilde kendini biraz ortaya atman gerekiyor. Gamzeciğim. Sevnur demiş ki ben MD'den farklı bir şey sormak istiyorum. Sizin özellikle psikoloji mezunu biri olarak özgüven eksikliği, aşağılık duygusu, suçluluk hissi ve benzeri konular hakkında bir videonuz olsa çok mutlu olurdum. Böyle bir durum için tavsiyeniz nelerdir? Sanki her şey senin suçunmuş gibi, sanki dünyada herkes senden üstünmüş gibi, sanki hayatında hiçbir kararı kendin veremeyecekmiş gibi belki güçsüz hissediyorsun. Yani özgüvensizlikten de bahsettin çünkü. Bir şeyleri yapamayacağını, başarısız olacağını, mutsuz olacağını, sevgiyi hak etmediğini söyleyen o ses sana ait bir ses değil. Kendine bunu hatırlatarak başlayabilirsin bence. Terapiye gitmeni tavsiye ederim. Bunun dışında kitaplar okuyabilirsin. Hatta şu kitabı tavsiye ediyorum. Mutluluğu Kaybettiğin Yerde Arama, Beyhan Budak. Çok iyi bir kitap. Kesinlikle bunu okuyarak başlayabilirsin mesela. Bu konuda daha detaylı video çekeceğim. Çok güzel bir soru gelmiş. Güler 100. Sen de sürekli yorum atıyorsun, görüyorum bu arada. MD miyim galiba, tam olarak bilmesem de çok hayal kurduğuma eminim. Buna gelecekteki esas adam da dahil. Daha önce ilişkim olmadı. Kabul etmesem de kafamda kurduğum hayaller gibi olmazsa diye uzak durdum. Bu bir itiraf aslında. Kapanıklığım yüzünden yürütemezsem, beni anlamazsa. Peki sen nasıldın ilişkilerinde? MD'li olmak seni zorladı mı ya da bu durumu biliyor muydu? İki ilişkim oldu zaten. İlk ilişkimde bilmiyordum. MD diye bir şey olduğunu bilmiyordum. Tabii ben bilmediğim için karşıdaki taraf da bilmiyordu. Ve ben de zaten daha önceden bir ADHD tanısı da olduğu için yani bu hareket etmeler, işte müzik dinlemeler falan filan. Hani dışarı çıkıp koşuyordum mesela. O da ona normal geliyordu. İkinci ilişkimde biliyordum ve ikinci ilişkimde zaten benim MD'lerimin içeriği çok derin ilişkiler kurmak üzerine olduğu için maladaptive daydreaming'im ikinci ilişkimde yani neredeyse yoktu gibi bir şey.
O kişi biliyordu mesela. Hatta bunun üzerine şaka falan yapıyorduk. Açıkçası maladaptive daydreaminglerimle ilgili çok sıkıntı yaşamadım ama hani şu var ya işte kafanda birini kuruyorsun ve ya onun gibi olmazsa diyorsun. Zaten onun gibi olmayacak. Belki yakın olabilir ama olmayacak yani. Çünkü kafanda kurduğun hayali biri sonuç olarak ve kafanda kurduğun şeyi kontrol de edebiliyorsun. Gerçek hayatta bir ilişkide kontrol edemeyeceğin bir sürü şey var. Aslında korktuğun şey de bu yani. Korktuğun şey adam kafandaki gibi olmazsa ne yapacaksın? Yani nasıl kontrol edeceksin? Ya ayrılırsan, ya mutsuz olursan, ya kalbini kırarsa, ya sen ayrılmak istersen nasıl yapacaksın? Aslında bunu bilmediğin için korkuyorsun. Haklısın korkmakta. Üzücü oluyor kalp kırıklığı falan ama değer yani. Sevmek güzel bir şey. Bir sonraki soru. Tam olarak bırakmak imkansız mı MD'yi? Bence, bana soruyorsunuz diye söylüyorum. Ben bir profesör değilim. Bence imkansız. Ama maladaptive olmaması mümkün. Maladaptive daydreaming yapabilen insanlar aslında immersive daydreaming yapabilen insanlar. Hayalin içinde kendini kaybedebilme, detaylı hayal kurma, o duyguları hissetme, insanları gerçekten görme. Yani beyin böyle çalışıyor ya ve bundan kurtulamazsınız. Maladaptive olması da muhtemelen başka bir sorununuz vardır ve bununla başa çıkmak için çok fazla hayal kuruyorsunuzdur. Yani yaptığınız bir şeyi çok fazla yapıyorsunuzdur. Biraz alkol tüketince sorun olmuyor da hayatta bir sorunla karşılaşınca ya da belki yaşadığın sorunun farkında olmayınca, nasıl çözeceğini bilmeyince, bu konuda düşünmekten kaçındıkça ya da kendini güçsüz hissettikçe o maddeyle self-medicate ediyorsun ve sonra giderek ona bağımlı oluyorsun. Aslında hayal kurmak da maladaptive'e dönüşürken böyle bir şey oluyor. Yani maladaptive daydreaming'in maladaptive olmasını engellemek mümkün. Kendi içinde bir şeyleri çözümlemen, muhtemelen terapiye gitmen ve maladaptive daydreaming'in sana verdiği o hazzı sana yaşatacak şeyleri gerçek hayatta bulman gerekiyor. Bu da genelde yani herkes için değişir ama anlamlı ilişkiler, değer görmek, değer vermek, koşulsuz sevgi, böyle şeyleri hayatta bulursan maladaptive daydreaming'i aşabilirsin. Çok bilmiş konuşuyorum ben. MD ile nasıl başarı elde edilir? Nasıl aileme söyleyebilirim? Seviliyorsun. Teşekkür ederim. Başarı ile ilgili demin de konuştum. Nasıl aileme söylerim bence güzel bir soru. Şimdi aileniz biraz akıl sağlığıyla ilgili konulara hakimse, ya hakimden kastım psikolog olmaları gerekmiyor ama en azından insanların depresyonu olabileceğini, kaygısı olabileceğini, işte başka psikolojik sorunları olabileceğini ve bunun önemli olduğunu anlıyorlarsa ama şey diye düşünüyorsanız ya maladaptive daydreaming de çok saçma, hani nasıl söylerim yani bu insanların da bir sabrı var falan diyorsanız YouTube'dan benim videolarımı da tabii izletebilirsiniz ama özellikle psikologların çektiği videolar var bu konu üzerine. Onları izletebilirsiniz ve hani bak anne baba neyse böyle böyle bir şey var ve ben bunu yaşıyorum şeklinde bir konuşmaya giriş yapabilirsiniz. Eğer aileniz hiç psikolojiyle, psikolojik rahatsızlıklarla ilgili herhangi bir fikirleri yoksa bu konuda birazcık okumuş, biraz kendini bilen bir yetişkin bulup, bu mesela okullarda bir rehberlik öğretmeni olabilir, başka bir öğretmen olabilir, ailenizin de tanıdığı bir kuzeniniz, teyzeniz, akrabanız, komşunuz, böyle biri olabilir. Buna açılıp onların ailenize hafif çıtlatmasını sağlayabilirsiniz. Veya ailenizle konuşurken onların da yanınızda olmasını isteyebilirsiniz. Şimdi mesela benim için bayağı kolay oldu. Çünkü ben direkt bir video çektim. Oradan zaten herkes öğrendi. İyi bir yöntem mi bilmiyorum. Yani çok yüzleşmiş gibi olmadım. Öyle bir şey koydum ve onlar da izlediler. Arada dalga geçiyorlar falan yani. Ama eğer maladaptive daydreaming'den bahsettiğinizde çok saçma bulacaklarını, bunun da sizi korkutup iyice kaçıracağını düşünüyorsanız hiç paylaşmayabilirsiniz. Ama gene de ailenize gidip bazı konularda psikolojik olarak çok zorlandığınızı, bir psikolog desteği almanın sizin için iyi olacağını onlarla paylaşabilirsiniz. Demin de dediğim taktikleri gene uygulayarak. Zaten MD'niz varsa muhtemelen başka bir sorununuz da vardır yani. Aristo bin Platon demiş ki, single mıyız? Date'e çıkabilir miyim? Single'ım. Çıkabiliriz aslında. Umarım sorularınızı cevaplayabilmişimdir. Dediğim gibi bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız ve bir sonraki soru cevap videomun da bir parçası olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Muhtemelen uzun bir video olmuştur. O yüzden buraya kadar izlediyseniz de aşağı bir kedi emojisi bırakırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.